Evet arkadaşlar, serimizin ilk videosuyla birim çemberde trigonometrik oranlarla başlıyoruz. Serimizin adı neydi? 80 soruda trigonometriydi. Şu anda birim çember ilk 10 sorusuna başlamış oluyoruz. Hadi bismillah diyelim birlikte. Şimdi ABC bir dik üçgen demiş arkadaşlar. Kalemi bulabilirsem diyeceğim. Şimdi ayarlayacağım. Şurada şey var ya. Ha, okey, tamam. Devam ediyorum ben. Evet, şimdi ABC bir dik üçgenimiz var. ABCB dik olarak verilmiş. Bakın sinüs teta ile kosinüs teta 2 bölü kök 3 olarak verilmiş. Bana alanı soruyor. Ne yapacağım ben abi diyorsunuz genelde burada. Korkma. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Bakın şimdi buradaki ifadeye A deyin, buradaki ifadeye B deyin. Tamam mı arkadaşlar? Bu tarz soruların çözümlerinde yapmanız gereken buradaki temel prensip şu. Diyorum ki ya ben karşıyı ve hipotenüsü kullanarak neye ulaşabilirim? Sinüse ulaşabilirim. Sin teta dediğim ifade A bölü 6 olarak geldi mi arkadaşlar? Peki kosinüs teta dediğim ifade B bölü 6 olarak geldi. Bakın bana burada sin teta ile kos teta'nın toplamını söylemiş. O zaman diyorum ki A artı B bölü 6 dediğimiz ifade 2 bölü kök 3 olarak gelmiş arkadaşlar. Doğru mudur? Ben diyorum ki şimdi burada A artı B'yi yalnız bırakalım. A artı B ifadem ne geldi? 12 kök 3 bölü 3 olarak geldi. Sadeleştirdiğim zaman buradan A artı B ifadem 4 kök 3 olarak geliyor arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağım? Bana sorduğu soruda bu üçgenin alanından bahsediyor. Peki ben alanı bulmak için ne yapmam gerekiyor? A çarpı B bölü 2 yapmalıyım. Sorduğu şey şu. Peki diyorum ki ben buradaki ifadeye nasıl ulaşacağım? Şunu yapalım birlikte. Buradaki ifadenin bir karesini alalım sizlerle. A kare artı B kare artı 2 tane AB dediğimiz ifade. 4 kök 3'ün karesi ne yapıyor? 48 olarak gelmiş oldu. Peki A kare artı B kare. Bakın burada bir dik üçgen var. Ne diyorsunuz? Pisagor bağlantısı gereği A kare artı B kare 36'dır. 36'yı karşıya gönderdiğimiz zaman ve 2'ye böldüğümüz zaman A artı B dediğim ifade ne gelmiş oldu arkadaşlar? 6 gelmiş oldu. Hadi gel 6'yı 2'ye bölelim. Çünkü sorduğu alan ifadesinin eşiti o. 6'yı 2'ye böldüğüm zaman ne geldi canlar? 3 olarak gelmiş oldu. Evet, genelde öğrencilerin korkmuş olduğu bir soru modeliyle devam edelim şimdi arkadaşlar ikinci sorumuzla. Elimde bir ne var? Birim çember var. Buraya mutlaka dikkat etmen gerekiyor. Bazen birim çember demiyor ama sen hala gidip yarıçapı 1 olarak alıyorsun. Diyor ki birim çemberse yarıçapım 1 birimdir. Peki şöyle biraz yaklaştıralım bakalım. Teta açımı burada vermiş. O zaman teta'nın karşısı neydi? Sin teta idi. Buradaki ifadem cos teta olarak geliyordu. Doğru mu arkadaşlar? Diyor ki bana buradaki üçgenin alanı. Yani önce bunu oku ki senden istediği ifade nedir? Bunu bir önce bir ölç. Daha sonrasındaki yapacağın işlemleri bir tasarla, vakit kaybetme, silgi kullanmadan sorunun doğru cevabına ulaşasın.
Diyor ki buradaki alanı bulmak için bakın şimdi benim tabanım kosinüs teta oldu. Bir de ben yükseklik bulup 2'ye böldüğüm zaman sonuca ulaşacağım. Demek ki benim burada tek bilinmeyenim ne kaldı? H kaldı arkadaşlar. Peki H dediğimiz ifade bu geniş açılı bir üçgen olduğu için burayı bulmak değil mi? Aynen öyle. Peki ne yapıyorum ben burada? Diyorum ki ya buradaki ifadem A olsun. Peki bu A'yı bulmam gerekiyor benim. Burada x'in 6 olduğu değer var. Ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim üçgende benzerlik gereği? Sinüs teta'nın A'ya oranı, bakın sinüs teta'nın A'ya oranı buradaki kosinüs teta'nın aynı şekilde 6'ya oranı oldu mu arkadaşlar? Oldu. Diyorum ki burada A harfini yalnız bıraktığım zaman buradaki kosinüs aşağı gelecek. 6 çarpı, doğru mudur? Daha doğrusu şöyle yapalım. Sin teta efendim bölü cos teta oldu. Şuradaki ifade A bölü 6. 6'yı da buraya çarpan olarak gönderdik. Peki A dediğim ifade 6 tane tanjant teta olmuş oldu mu sin bölü kosinüsten? Geldim bunu yazmaya çalışıyorum. Tabii ki şurayı düzenleyelim kafanız karışmasın. Kosinüs teta çarpı 6 tane tanjant teta bölü 2. Şu bölü 2 ile 3 sadeleşti. 6 ile sadeleşti. 3'ü verdi bize. Tanjant teta'nın içerisindeki S bölü C'ler. C'ler gitti. 3 tane sinüs teta olarak benim alanım bulunmuş oldu arkadaşlar. Bu kadar basit. Korkmana gerek yokmuş değil mi? Evet, geldik bir diğer soruyla arkadaşlar. Baktın soruya, ne yapacaksın ilk ifadede? Soruyu okuyacaksın öncelikle tabii ki. Alanı soruyormuş AOC'yi. Şuradan bir tane birleştirelim gel. Ne demiş bana? AB'nin 1 olduğunu söylemiş. Bu birim çember değil miydi? Yazıyor zaten arkadaş. Burası da 1, burası da 1. Bir ikizkenar üçgen yakaladın. Burası da x oldu. Şurası 2x derece olmuş oldu. İkizkenarlıktan burası da 2x derece. Üçgende neydi? 2 tane iç açı, üçüncünün dış açılar toplamıydı. Bakın x'i buraya gittiğine göre geriye ne kaldı? 3x'i de bu kısma kaldı. Sol taraftaki açıya kaldı. Ben buradan dik indirdiğim zaman ne yaptı arkadaşlar? Şurası hipotenüsün 1 olduğuna göre buradaki ifadem ne gelecek? Sinüs 3x gelecek değil mi? Niye böyle bir şey yapıyorum biliyor musun? Bak şıklara bakıyorum. 3x'ler var ya abi. Buradaki 3x'i sen nerede kullanabilirsin? Hani buradan bir onun bir vibe'ını alman lazım. Nereden getirebilirim? Niye getirebilirim? Bu şekilde soruya bakman gerekiyor. Tamam mı? Korkmak yok. Peki geldik işin en önemli noktasına. Tabanım burası. Yüksekliğim zaten belli. Tabanı nasıl bulacağım? Bak daha egzantrik bir yöntemle yapayım. Buraya gittik A verdik diyelim, tamam mı? Burası 2x açısı olduğuna göre şuradaki açım benim ne ifade eder? 180 eksi 2x'tir abi. Devam ediyorum. Diyorum ki ya kosinüs teoremi Allah Allah nereden çıktı? Bak şimdi A kare eşittir A kare artı B kare, yani kolların kareler toplamı eksi 2 tane A tane B tane kosinüs, şöyle yazalım tüm ifadeyi kafanız karışmasın. 180 eksi 2x olarak yazdım arkadaşlar. Diyorum ki şuradaki ifade eksi kosinüs 2x ama burada da eksi olduğu için ben diyorum ki ne olsun burası? 2 tane kosinüs 2x olarak gelmiş olsun. Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi çok dikkatli dinliyorsun burayı. Çarpanlar ayırma olayını yapacağız. Daha çok öğrenci buraya gelse bile buradan sonra karıştırabiliyor. Panik yapmak yok. 2'yi yazdım. 2'yi tekrar yazdım. Parantez açtım arkadaşlar. Diyorum ki buradaki ifadede burası 2 tane cos kare x eksi 1 değil mi? Tamam. Bak şimdi olayın güzelliğine bak. Buradaki artıyı nasıl yok edeceğim? Dağıttım abi içeriye. Şurası 4 tane c kare eksi 2. 2'yi de buraya yazdım. Bak hoppa bunlar gitti abi. A kare eşittir 4 tane c kare olduğu için al abi her tarafı karekök içerisine. A buradan ne geldi? 2 tane c geldi. Allah bereket versin. Yazdım abi. Şöyle bir üçgen var. Doğru mu? Şuradaki ifadem 2c. Yüksekliğimi zaten ben burada sinüs 3x olarak belirlemiştim. Üçgende alan olayına döndü arkadaşlar. 2c çarpı yani taban çarpı yükseklik bölü 2 olarak yazdım. Bak cevap geldi mi? Geldi. Allah bereket versin. Evet, dikkatli izliyorsun. Ne yapıyordum? Abi şurada bir merkez var. Hemen şöyle bir birleştir. Tamam mı? Hiçbir şey yapmayı bilmiyorsan. Soruyu okumadın bile farkındaysan. O merkez seni zaten celbedecek. Demiş ki adam bana AB uzunluğum 2M. Benim bu çapım. O zaman yarıçapım ne olacak arkadaş? M olarak gelecek. Burası bir yarıçap. Burası da bir yarıçap. Bunlar ikizkenar olduğuna göre burası da x'tir. Hatta gel şurayı hemen 2x olarak yazalım. Bakalım işime yarayacak mı? Yaramasa bile dursun abi. CD uzunluğuma ne demiş? 3M bölü 5 demiş. Ana şurayı görüyor musun arkadaşım? Bak. Bak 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 geliyor 3M bölü 5. M ifademi de burada 5M bölü 5 yazayım. Bak 3, 4, 5 üçgeni oldu gördün mü? 4M bölü 5'i buraya yapıştırıyorsun abi. Vakit kaybı yok. Şurası 4M bölü 5'miş. Şimdi ben bakıyorum. Renk değişimi yapalım. Şuradaki büyük üçgene bak. Büyük üçgende tanjant x değerine bak. Bak daha güzel bir şekilde yapalım. Ne oldu? 3M bölü 5'in şu altı topladığım zaman ne yaptı? 9M bölü 5'e oranı. 5'ler gitti abi. 3M bölü 9M'den 1 bölü 3 mü geldi? Tanjant x ifadem 1 bölü 3 ise yapıştır abi. Burası da kök 10 oldu mu? Oldu. Sinüs x ne yapacak? Karşı bölü hipotenüsten 1 bölü kök 10 geldi benim güzel kardeşim. Evet geldim bir diğer egzantrik soruya. Ne diyor? Birim çember diyor. Sorudan korkma. Zaten buradaki ifade buradaki ifadenin aynısı. Bir tanesini bul abi 2 ile çarp. Bak şimdi ne yapıyorum ben burada? Diyor ki tara alanlar toplamı, eyvallah. Bunu anladık zaten. Çok uzatmaya gerek yok. Ne demiş burada? Alfa açım var. Buradan bir teğet çekiyorsa özür. Şurası tanjant alfa oldu mu abi? Oldu. Geldim buraya. Bunu çektim. Burası birim çember. Ne oldu şurası? Sinüs alfa. Burası ne oldu? Kosinüs alfa. Burası ne oldu? 1 eksi kosinüs alfa. Aynı şekilde bakın. Şuradaki ifademde 1 eksi kosinüs alfa. Tamam mı? O zaman şuradaki AB uzunluğum ne yaptı? Tan alfa eksi sinüs alfa yaptı. Ana bak ne yaptı burada? Şöyle bir üçgen var. Şurası tan alfa eksi sin alfa. Buradaki ifade de 1 eksi kos alfa. Bu üçgenin alanını nasıl bulacaksın kardeşim sen? Tanjant alfa eksi sinüs alfa çarpı 1 eksi kosinüs alfa diyorsun. Bölü 2. Ama bir de altta kardeşi var bunun. Bak hop Allah bereket versin bulduk soruyu.
Bak iyi takip ediyorsun. Böyle birden çok 90 varsa aklına ilk gelmesi gereken nokta abi benzerlik var mı bakacaksın. Geldim. Bana diyor ki bak birim karelere bölünmüş. Eyvallah. Demek ki her biri bir birim. Geldim 90 derece şu açımı. Renk değişelim sonra kızmayın. Teta demiş BAE. Birleşik Arap Emirlikleri. Şurası teta. Şuradaki ifade 90. Buraya alfa verdim. Bak 90'ı gör. Şurası teta'ydı. O zaman burası tekrardan alfa. Şu uzunluğum ne? Bakın tam köşelerden almış. Bu tarzdaki geometrik şekillerde arkadaşlar yapman gereken olay şu. Kesim noktaları o sivri uçlardan alarak devam ettireceksin. Tamam mı? Hocam ben nereye ad vereceğim? İşte buradaki keskin noktalara tam geometrik olarak simetrik olarak birleşmiş noktalardan devam etmen gerekiyor. Diyorum ki şurası da 1 zaten. Doğru mudur? Bu A'yı gidelim buraya verelim. Ne olacak? Tanjant teta dediğim ifade A bölü 1'den ne yapmış oldu? A olarak gelmiş oldu. Yani tanjant tetam benim için A. Taralı bölgemi soruyor. Taralı bölgem nedir? Yüksekliğim A, yani tanjant teta olarak ben burayı bulmuştum. Şöyle bir belirleyelim. Tanjant teta çarpı 1 bölü 2. Bu kalsın bakalım. Bir de tüm karenin alanından bahsediyor bana. Geldim bunu da teta cinsinden yazalım. Çünkü şıklarda bak alfa falan yok. Alfayı ben uydurdum biliyorsun. Sorunun bana verdiği şekilde ilerlemem gerekiyor benim. Dedim ki şuradaki uzunluğum zaten benim 2 idi güzel kardeşim. Teta'yı kullanarak şuradaki kola da B desek. Ne yaptım? Teta'nın komşusu ve hipotenüsü. O zaman ben kosinüs teta dediğim zaman B bölü 2 gelmeyecek mi güzel kardeşim? O zaman B dediğimiz ifade 2 tane kosinüs teta olmadı mı? Oldu. Allah bereket versin. Karenin alanı nedir? Şöyle bir karen var. Bir kenarım 2 tane kos teta. Burası da 2 tane kosinüs teta. O zaman buradaki alanım ne olacak arkadaşlar? 4 çarpı kos kare teta oldu. Gel abi bunu da altına yaz. Hatta daha güzel yazalım şurada. Tanjant teta bölü 2 bölü 4 tane kos kare teta. Hadi bakalım ne geldi? Tan teta bölü 8 tane kos kare teta geldi. Allah bereket versin. Şurada bir krala selam vereyim ya. Dur şimdi sonra ayarlayacağım ben onu şimdi. Kimsenin anlamayacağı şekilde. Şimdi demiş ki arkadaşlar güzel bir soru daha. Ne diyor bana? Birim çember diyor. Yapıştır abi buraya biri. Abi açı maçı vermemiş. Ne yapacaksın burada? Gel şuradan aşağı doğru indirdik. Şuradaki ifademe alfa diyelim. Ne oldu bunun karşısı? Sinüs alfa. Burası ne oldu? Kosinüs alfa. Zaten bakın teğet geçtiğine göre buradaki ifadem tanjant alfa. Ana aynı zamanda bu neye eşit? A noktasına eşitmiş. Bakın bu uzunluk A'ymış. Demek ki benim tanjant alfa dediğim ifade A'ya eşitmiş arkadaşlar. O zaman gel şöyle bir birim çember çiz. Ne birim çemberi? Üçgen çiziyoruz. Biraz yorulduk demek ki. Tanjant alfa ne yaptı? A1. Burası ne oldu? A kare artı 1. Kök içine aldım. Doğru mudur? C noktamın apsisi. C noktamın apsisi ne? Al senin için kırmızı renk. Kosinüs alfa değil mi? Kosinüs alfayı aldım. 1 bölü A kare artı 1. Oldu mu arkadaşlar? Krala da buradan selam olsun.
Damara devam. Okay. Yes.
Tamam. Bunu ben şimdi ona gönderirim. Şuradan bir... Ha, bu soru çok güzel bir soruymuş.
Vallahi helal olsun. Yayınlarımız 10 numara 5 yıldız ha. Aynen devam ediyorum arkadaşım. Ne yaptım? Bana diyor ki bak burada çok önemli bir trik var. Hemen sazan gibi atlamıyorsun. 60 dedi diye buraya 60 deme kardeşim. Adam bana ne demiş? Buradaki ifade sinüs. Ana normal şartlarda sen buraya 60 dersen burası sin 60. Burası kosinüs 60 olacak. Yani senin A'nın koordinatları kos 60'a sin 60 olur. Bak aynı ifade mi? Aynı ifade değil. Patates. Geçmiş olsun kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Buradaki terimleri bir düzenle. Kosinüs 30'a sinüs 30. Doğru mu? Birbirlerinin tümleyenleri. Ver abi buraya 30 dereceyi. Verdin mi? Ne yaptım? Abi bana diyor ki B açımın koordinatlarını soruyor. Yapıştır abi bir 180 derece üzerine. Ne yaptı B'nin koordinatları? Kosinüs 210, sinüs 210 oldu mu? Ha, o kadar kolay değil. O kadar kolay olacağını zannetme kardeşim. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Diyorsun ki buradaki ifade kosinüs 270 eksi 60'tır. Diğer ifade sinüs 270 eksi 60'tır. Burası ne oldu? İsim değişimi var. Eksi sinüs 60 oldu. Nereden biliyorum? 270'ten biliyorum. Burada da aynı şekilde isim değişikliği var. Üçüncü bölge. Eksi olarak aldın mı kardeşim? Bak Allah bereket versin. Sonuç sana geldi. Peynir ekmek. Çıkmış soru. Kaç yılda sormuştu bunu? 2021 mi? Neyse. Evet bak ÖSYM'nin sormuş olduğu bir benzeri soru. Çok iyi takip ediyorsun. Bu tarz soruları sever abi. Ve dememiş ki bana bu birim çemberdir, değildir. Böyle bir şey yok. O zaman sen ne yapıyorsun? AB çaplı bir yarım çemberim var. Tamam gel abi ben burayı birim çember kabul edeyim. Niye biliyor musun? Aşağıda diyor ki ABCD dikdörtgeninin EOF üçgeninin alanına oranı. Ya sen ister 1 ver ister 35 ver. Fark etmez. Oran dediğin zaman onlar gidecek zaten kardeşim. Ne yapıyorsun sen? Burası x mi? Burası da x. İndir kardeşim şuradan aşağı. Hipotenüs 1 oldu. O zaman bunun yatay ayağı nedir? Kosinüstür. Dikey ayağı nedir? Sinüstür. Bakın dikdörtgenin dik kenarını bulmuş oldum güzel kardeşim. Eyvallah. Devam ediyoruz. Zaten şurası birim çember olduğuna göre bura 1, bura 1. Toplamda şu dikdörtgenimin alanı burası 2, burası sinüs x oldu mu? Dikdörtgenin alanı 2 tane sinüs x. Gayet güzel. Devam ki. Ne yapıyoruz şimdi? EOF üçgenin alanı buluyoruz. Gel. Burası da x değil mi güzel kardeşim? Bak gene hayat kurtaran bilgi. Şurası 180 eksi 2x mi? Bak şimdi iyi takip et. Ne yapıyorum? O sihirli kelime. Sinüslü alan. 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs 180 eksi 2x. E kardeşim yukarısı aynen kalsın. Aşağısı da 1 bölü 2. Şuradaki ifade birbirinin tümleyeni değil bütünleyeni. İnanma. Sinüs 2x. Ne yaptım onu da? 2 tane sin kos diye yazdım kardeşim. Şunlar Allah bereket versin gitti. 1 bölü 2'yi takla attır. 2 bölü c. E bu da nedir? Şıklarda bunu göremezsin. Neydi? Sekant x. Ama ne sekant x? 2 tane sekant x kardeşim. Hadi geçmiş olsun.
Bu da çıkmış soru. O da benim şeyim, feraset. Ne gözü? Feraset bu. Evet geldik bir diğer ÖSYM'nin benzer olarak sormuş olduğu bir soru modeli. Neydi abi? Birden çok 90 varsa bir benzerlik kuracağız ya da açıları taşıyacağız. Evet diyorum ki 90 alfa git buraya beta ver. O zaman burası da alfa oldu mu? Kardeş burası da beta oldu. Tamam. Neymiş bu birim çember? Yaz abi biri buraya. Çok iyi. Bak şimdi şıklardan öncüllerden gidelim. LA uzunluğu. Neresi o? Şuradaki uzunluk. Ben burayı alfa cinsinden bulmaya çalışırsam. Bak şimdi burası alfa. Alfa cinsinden bulmaya çalıştığım zaman ne oldu? Sinüs alfa karşısı, komşusu da kosinüs alfa olur. Benim LA uzunluğum ne yapacak? Toplamda 1'di ya. LA uzunluğum alfa cinsinden 1 eksi sinüs alfa olurdu. Geçmiş olsun. Birinci öncül yanlış. Ele bakalım şunları. Şimdi geldim. KO ifadem sekant alfa. Aynı zamanda bu ifade 1 bölü kosinüs alfa. Bak olma ihtimalini düşünüyorsun. Tamam, ezber yapmak yok. Diyorum ki KO ifadem şurası 1'di. Gel buradaki KO ifadesine de A de. Hem bunu hem bunu hem bunu hem bunu dediğim şey ne? Alfayı hem böyle tabanındaki kısımla ortak hem de hipotenüsle ortak olacak şekilde bir trigonometrik ifade içerisine alıyorsun. Kosinüs alfa dediğim ifade 1 bölü a. Yer değiştir bunları abi. 1 bölü kosinüs alfa. Bak ne dedim sana? Allah bereket versin. Çıktı mı? Çıktı. Sözümüzün eriyiz. Devam. Burada POL açısı. Güzel. Alanından bahsetmiş. Özür. Üçgenin alanından bahsetmiş. POL'nin alanı ne yaptı arkadaşlar? Şurada bir sarı üçgenim vardı. Tabanı sinüs alfa. Yüksekliği kosinüs alfa bölü 2 mi? Geldim KBO üçgeninin alanına. Tabi burayı üçgen olarak işaretlememişler. Bunu düzelttik hemen. KBO üçgenin alanına bakıyorum. Şuradaki uzunluğum 1. Karşısı olduğu için direktman tanjant diyebilirim. Doğru mu? Karşı bölü komşu. 1 olduğu için tanjantı yazdım. Ne oldu burası? Tanjant alfa bölü 2 oldu. Tabi çarpı 1 ya. Onu unutmuyorsun. İkiler gitti. Şimdi burası SC, burası da S bölü C. S'ler gitti. Hop C kare olarak geldi mi kardeşim? Bak bu da doğru. Allah bereket versin. Seriyi böylece tamamladık. İkinci seride karşılaşmak üzere arkadaşlar. Çok iyi bu soruları tekrar ediyorsun. Kapatıp cevaplarını kendin çözmeye çalışıyorsun. Yapamadığın olursa da DM'den bize ulaşıyorsun kardeşim. Söz yardım edeceğim. Bak söz veriyorum, yardım edeceğim sana. Hadi kendine iyi bak.